Ve 8 olsa fark etmez. Atasından duymadığımı çark etmez. Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle aldık baş verdik. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır kan. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır vatan.
Bas 37 geliyor bas. Zorla biraz. Hadi.
7 ve 8 olsa fark etmez. Atasından duymadığımı çark etmez. Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle aldık baş verdik.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.